Klavikula dediğimiz kemiğimiz sağda ve solda bulunan S harfi şeklinde kemiktir. Klavikulaya origo yapan kaslardan bir tanesi musculus sternocleidomastoideus kasıdır. İki tane başı vardır. Caput claviculare ve caput sternalis. Caput claviculare kısmı klavikulaya origo yapar. Ve şurada gördüğümüz 41 numaralı musculus sternohyoideus kasımız klavikulaya origo yapar. Musculus pectoralis major ve musculus deltoideus kaslarımız klavikulaya origo yapan kaslardır. Peki klavikulaya insersiyon yapan kaslarımız kimlerdir? Musculus trapezius 53 numarayla gösterdiğimiz. Şurada da musculus trapezius'un bir kısmını görüyoruz klavikulaya insersiyon yaptığını ve klavikulanın alt yüzünde bulunan musculus subclavius kasımız klavikulaya insersiyon yapan kaslardandır.